28 Haziran BİM Aktüel Ürünler Cuma kataloğunda elektrikli bisikletler, cep telefonları, airfryer'lar, Arnica blenderlar, fakirden ütüler ve daha nice nice teknoloji ürünlerle karşınızdayız. Dilerseniz ilk ürünümüze geçelim. EFB 4 katlanabilir elektrikli bisiklet Shimano'nun ürünü 19.999 TL. Bu sayfada ürünün bilgilerine yer vermek istedim. Videonun sıkıcı olmasını istemediğimden kaynaklı da bu kısımları seslendirmiyorum. Videoyu dilerseniz durdurup inceleyebilirsiniz. Diğer ürünümüze geçelim. TCL marka 55 inç 4K Ultra HD Google TV 17.999 TL olan bu ürünün ürün bilgilerini bu sayfada inceleyebilirsiniz. Galaxy A04 464 GB cep telefonu 4999 TL. Ürünün bilgilerini dilerseniz bu sayfadan inceleyebilirsiniz. Casper Via X30 828 GB cep telefonu 7499 TL. Ürünün bilgilerini dilerseniz bu sayfada inceleyebilirsiniz. TWS kulaklık 349 TL. Aynı şekilde ürünün bilgilerini buradan inceleyebilirsiniz. Tekrardan söylediğim gibi videonun sıkıcı olmasını istemediğimden kaynaklı bu kısımları seslendirmiyorum. Bu kısımları dilerseniz durdurup izleyebilirsiniz. Polsmart 3 çıkışlı şarj kablosu 89 TL. Dönem başlıklı masaüstü telefon tutucu 59.90, kablosuz masaüstü şarj cihazı 129 TL. Yaz aylarında çok işe yarayacak bir ürünle karşınızdayız. House Pratik'ten masaüstü sinek öldürücü 249 TL, sinek öldürücü raket 179 TL, sinek öldürücü 169 TL. 65 inç Frameless Ultra HD Google TV 17.499 TL. Ürünün bilgilerini söylediğim gibi burada durdurup inceleyebilirsiniz. 55 inç Frameless Ultra HD Google TV 12.999 TL. Ürünün bilgilerini bu sayfada inceleyebilirsiniz. 50 inç Frameless Ultra HD Google TV 10.999 TL. Ürün bilgilerini aynen bu sayfada inceleyebilirsiniz. 43 inç Frameless Full HD Google TV 6899 TL. Ürünün bilgilerini bu sayfada inceleyebilirsiniz. Arnica'dan elektrikli süpürge Cyclone 2999 TL. Ürün bilgilerini bu sayfada bu fotoğrafın üzerindeki bilgilerden inceleyebilirsiniz. Bazı ürünlerde ürünün bilgilerini yazılı olarak vermediklerinden kaynaklı ürünün fotoğrafına yazıyorlar. Ürünün fotoğrafına yazdıkları ürün bilgilerini de bu şekilde ekranınıza getiriyorum. Hemen bir diğer ürünümüze geçelim. Arnica Blender seti 1299 TL. Blender setinin ürün bilgilerini buradan inceleyebilirsiniz. Kumtel'den 5.5 litrelik Fast Fryer, paslanmaz çelik parça, 60 dakika zamanlayıcı ve otomatik kapatma 1599 TL. Luxell'den XX Large 7.5 litreli hazneli Fast Fryer 2499 TL. Ürünün bilgilerini bu sayfada inceleyebilirsiniz.
Kumtel'den 5.5 litre dijital yağsız fritöz 1999 TL. Ürünün bilgilerini bu sekmeden inceleyebilirsiniz. Fakir Barilla buharlı ütü 1199 TL. Ürünün bilgilerini bu sekmeden inceleyebilirsiniz. Kumtel'den cam set üstü ocak 2199 TL. Ürünün bilgilerini bu sayfada inceleyebilirsiniz. Karla el mikseri 799 TL. Ürünün bilgilerini bu sekmede inceleyebilirsiniz. House Pratik'ten mutfak tartısı 199 TL. Evet, ürünlerimiz bu kadardı.